Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival RPG oynuyoruz. Yani SRPG 1. Lan niye kadınız biz? Ne alaka lan? Bir ana menüye dön. Ayarlar. Oyunu sıfırla aga yani. Bu ne lan? Bütün oyunlarım gözüktü. Yeni oyun. Kayıp hazineyi bulma yolunda bir fırtınanın yakalandığı ve bir adaya düştün. Tamam. Oyun hiç bilmiyorum. Hayatta kalmayı, hazineyi ve eve dönüş yolunu bulmalısın. Önce barınak inşa et ve sağlığını... <laughs> Çok hızlı akıyor. 360. Sanırım bunları sadece toplayacağız yani. Minecraft oyunu bildiğimiz. Bu ne? He doğru, ben bunları elmas verip almıştım. Bırakın da gideyim be. Ne yapmam gerektiğini hiç bilmiyorum. Barınak. Yap. Güzel. Tahta kılıç nasıl yapılıyor? Sarmaşık al. Barınağa koydum. Aa, oyun güzel lan. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Dur. Hızlı botlar almıştım bana. Hızlı botlar aldım buradan. Buradan büyük kalkan silahı da aldım da. Vermedi bana. Neyse, feda olsun. Kılıç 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 kılıç. Eğer böyle oyun güzelleşirse her bölüm 20-30 dakika falan, yarım saat bile çekebilirim burada. Bir de döner efsanesi çekmeyi düşünüyorum. Yani bugün döner efsanesi de çekeceğim. Hatta bugün 2 bölüm bile çekebilirim eğer istersem. Güzel bir seri olacak. Bura ne? Bu ne lan? Sümük mü?
Kapı açılmış. Tam kapanmış. Tek atıyorum. Wow. Bunlar canavar. Bana vuramıyorlar. Çekilin yolumdan. Ha? Öldün. Endişelenme. Öldüğün zaman hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey kaybetmezsin. Yiyecek ile sağlığını kaldığından eminim. Tamam. Dur. Elmas ver ne olacak? Baksanıza elmas. Ama çok harcamamayı düşün. Bu item için eksik malzemeler var. Elmaslar eksik. Malzemeler yerine geçer. Tamam. O hazır yaptım. Oyun mük. Oh. Yeni item. Solucan. Olta. Ağaç. Elmaslar ne işe yarıyor? Ben şuradan valla 10-12 tane binlik çektim. Gerçek parayla değil. Yelken açmak için kolaya ihtiyacım var. Ne yapacağım ki ben? Aha! Rastgele şöyle geçmeye çalışıyordum. Taş kırdığıma göre bunları da alırım. Ağaç. O ne lan? Ne? Burada bir şey var. Balta. Bir tane ip yapacağım. Olta. Güzel. Oo, bu ne? <coughs> Evet, hastayım. Okula gitmedim. Sesim değişik geliyorsa özür dilerim. Yani benden kaynaklı. 7. Merdiven. Kanonu. İp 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 bir sürü ip. Yeah. Dur, bu ne?
Aa, deniz kabuğu. İşte bu kadar. Oyunda çok hızlı geliştik sanırım. Aa, yüzücü havuz mu? Su toplamak için boş temiz olduğundan emin miyiz? Bak, oyunda şöyle bir şey söyleyeyim size. Abi yani niye şey eklemediniz? Açlık yok, susuzluk yok. Yani açlık ekleyelim. Minecraft'taki gibi olsun. Açlığımızı doldurunca falan veya üşüme gibi şeyler yapalım. Su gibi. Bu arada söyleyeyim, bu oyun baya yani baya. SRPG biz 1 oynuyoruz. Baya şey var. Uy! Su aldım geldim. Tesis. Tesisat mı yapıyoruz abi? Boş tesis. Şimdi su dolduruyoruz. Su, yeni item su. Oyunu arkadaşlarla oynamak gelse veya ad falan koyabilsek. Üstümüzde mesela EymenTK falan yazsa güzel olur. Brawl Stars'ta istek atan var mı bir de bana? Ya harita çok küçük. Ben aga kara sular açıyorum, bildiğimiz gideceğim. Köpek balığı gördüm. Gel savaşacağım seninle. Gel. Ölmek var dönmek yok, gel buraya. Gebermek var dönmek yok. Gel. Hadi yaklaş. Savaş başlasın. Aa! Ver. Öl, geber, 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 geber. <laughs> Ya ama gebertiyordum. Savaşta büyük bonuslar almak için mağazadan büyük silahlar ve zırhlar alabilirsin. Aldım da vermediniz. Bakın sahipsin diyor, vermedi. Ben bir daha savaşacağım.
Hop hop. Şimdi bir geri çekil. Can olur. Bir vuruş yap. Böyle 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 böyle. Alışacağız. Öleceksin ama sen gebereceksin. İzle. İzle. Uy, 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 uy. Biraz daha güçlenmeden, yani arkadaşlarını çağırmadan seni gebertirsem iyi olacak. Akşam mı oluyor? Zombiler mi gelecek? Geberttim. Deniz kabuğun yok değil. Köpek balığı dişi verdi bana. Dişi derken dişi köpek balığı mı öldürdüm ben? Ha, ha, ha. Neyse, barınağımıza gidelim. Orada sabah olana kadar bekleyelim. Şansa yaptım. Ve sabah oldu. Angry Bird şarkısını söylemişken Angry Bird oynamamı isteyen var mı? Hileli de oynarız, hilesiz de. Ama ilk önce hilesiz bir alışmamız lazım. Allah Allah. Bu arada oyunu hiç bilmiyorum. Bundan dolayı yorumlarda bana şey getirin. Zıplama yok mu oyunda mesela? Merdiven yapmıştık lan biz. Çık. Zıpla. Yahoo. Lan ben daha yeni fark ettim. Canımız varmış bizim. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben gittiğim yerler sanırım haritada açılıyor. Mesela deneyelim. Karasulara geldim. Oo, açılıyor ya. O zaman ben her tarafı gezeceğim. Sonra içlerini dolduracağım. Sonra her tarafı keşfetmiş olacağız. Ben böyle yapıp geliyorum. Devam ki. Bunlar ne lan?
Ne yapacaktık ben unuttum. Ne doğru? Ba. Keşfettim bir yerleri. Şuraya girmeye kararlıyım. Bir de ekin ekeceğiz, ekin. Balık da tutalım. Hızlı ol, hızlı ol. Yeah. Artık balığımız var. Bu da mükemmel. Ben ekmedim bunu. Bu adayı işte düzeltirken gördüm. Baktım YouTube'dan ne yapılıyormuş bunlara. Su vererek büyüyormuş bunları. O zaman su verelim, çiftçi olalım. Bir çiftçi olmadığımız kalmıştı. O da olacağız lan. Koş koş koş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Büyüyen var mı? Büyüyen var mı? Vallahi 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 vallahi. Aha. Ne yapılır bunlarla? Hiçbir şey yapılmıyor mu? Ha. Havan yaptım sadece. İki tane daha havan yaptım. Onun. Ekmek ve tutkal açıldı. Ekmek ve tutkal. Mükemmel. Ekinleri toplayalım. Şimdi yap birkaç tane daha. Çat.
Bang. Bing. Bang. Saymam. Şimdi bu mağaraya girelim artık ya. Etrafı gezmek için fazla karanlık bir ışık kaynağı. Harar. Bir de gördüm ki burada metal dedektörü varmış. O zaman alalım. <coughs> Arkasında tuttuğum şey ne? Metal dedektörüm yoksa o. Her yerim kalbim kaldığında bir şöyle yaptım. Metal dedektörünü istiyorum. Geberdi. Yeah, metal dedektörü. Şimdi ne yapabiliyoruz bununla? Demir cevheri mi? Bıçak. Balık yağı. Mum. Yap. Kılıç. Kılıç. O zaman kılıça biriktirelim bence. Tamam, bir sürü kılıç için biriktireceğim. O zaman ben kılıç yapacak şeyleri alıyorum ve geliyorum. Arkadaşlar şu anda gece oldu ve ben çelik zırh yaptım. Yani çelik kılıcı. Ama burada mahsur kaldım. Hemen kendi adama gitmem lazım. Dıdın dıdın dın dın. Gizli gizli gidiyorum. Sakın ses çıkarmayın, yakalarlar. Orada ne var? <gasps> Saldırın. Ne? Yılan derisi mi? Yılan derisi göğüslük. Wow. O zaman yılan derisi göğüslük yapalım. Çok güçlü olduk. Haydi uyuyalım. Artık rahatız. Ve sabah oldu.
Ve kılıç yaptık. O şeyi, bunun adını söylersem çok kötü şeyler olabilir. Bundan dolayı kılıç diyeceğim ona. Siz anladınız. Şimdi balık yağı yapmam lazım ve balık lazım. Çok mantıklı. Ben biraz balık tutup geliyorum. Evet, canlı balıkları tuttuk. Ve balık yağımızı yapalım. Yaptım. Mum yapmamız lazım. Ateş ve sarmaşık. Şansa bir tane de şey bulduk. Balık yağı 4 tane. Yani 4 tane kılıç. 4 tane kılıç da 8 tane çelik oluyor. Çelik, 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 çelik. Çelik, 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 çelik. Şimdiden 2 tane kal. Şimdiden 3 tane kaldı. O zaman çelik bulalım. Tamam. Tamam. Çat. 3 tane bulduk. Hayır. Çat. Güzel. 3 tane yaptık. 3 tane balık yağı. Ateş lazım. Ve mum tamamdır. Mum yapmak bana çok zor diye gibi geliyordu ama kolaymış. Wow diyorum. Kılıç değil. Ne yapsak, ne yapsak ya, ben şunu yapmak istiyorum.